İsrail Devleti kurucusu David Ben-Gurion, Ruhun Devrimi eserinde şöyle diyor: Komşunu kendin gibi sev. Yahudilikte en yüce emirdir. Bu kelimelerde Yahudiliğin ebedi insanlık yasası oluşturulmuştur ve etikle ilgili tüm literatür bundan daha fazlasını söyleyemezdi. İsrail Devleti ancak sosyal, ekonomik, siyasi ve hukuki yapısı bu üç ebedi kelime üzerine dayanırsa adını hak edecektir demiş.
Hı hı.
Anladığımız kadarıyla Ben Gurion, Yahudilik dininin ana öğretisi olan komşunu kendin gibi sev emrini bir toplumsal yasa olarak kabul eden bir devlet kurmaktan bahsediyor. Ancak bu ütopik hal, yani herkes komşusunu kendisi kadar sevdiği o mükemmel toplum oluşana kadar geçen sürede toplumlar hangi esaslar ve yasalarla toplumsal hayatı organize edecekler?
Hı.
Vahşi eşeklere benzettiğiniz ıslah olmamış insanlardan oluşan toplum birlikte yaşamayı hangi esaslara bağlı kalarak başaracak?
Bu, bu şekilde yapamaz ki. Bugün İsrail'e gittiğin zaman devletin temelini o şekilde kurmuş olsa bile öyle değil ki halkın durumu. Herkes egoistçi orada da. Araplar rahat bıraksa birbirlerini yerler onlar orada da. Biz burada nasıl birbirimizi yiyoruz? Her dünyada her tarafta öyle. Maalesef insan doğası bu. İnsan doğasını böyle güzel laflarla, hayallerle, vizyonlarla değiştiremez. Mümkün değil. Bizde de aynı kanun var. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma, öyle değil mi? Ahlakın ilk kuralı o değil mi? Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Yapan mı var Allah aşkına? Yok. Niye yok? Yapamaz çünkü insan. Mümkün değil. Hayal tümüyle. İmkanı yok, yapamaz. O yüzden biraz önce dediğim gibi bunların hepsi güzel laf, felsefe, kitaplarda çok güzel yapıyor. Ondan sonra sor dışarıdaki adama, işte bak böyle yazıyor ama bunu yapmıyorlar. Ama kendisi yapıyor mu? Yine herkes herkesten şikayetçi ama adam kendisiyle ilgili şikayetçi değil. O yüzden yapacak bir şey yok. İnsanoğlu çökmek zorunda, ızdırap çekmek zorunda ve ızdırap çeke çeke hayatını düşünmek zorunda.